Dünyanın en güçlü orduları videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video son derece güncel 2020 yılı raporundan derlenmiş bir video. Birazdan ilerleyen dakikalarda dünyanın en güçlü orduları listesinde Türkiye'nin kaçıncı sırada olduğunu da öğrenebileceksiniz. Dünyanın en güçlü ordularının tek tek savunma bütçelerini, toplam askeri personel sayısını, toplam hava gücünü ki bunun içinde uçak, insansız hava araçları, helikopterler de dahil olmak üzere toplam hava gücü sayısını, adedini, aynı zamanda da spesifik olarak kaç savaş uçağına sahip olduğunu, ayrıca muharebe tankı sayısını ve donanma gücünü tek tek öğrenebileceksiniz. Bunlardan tek tek bahsedeceğim 10 dakikalık video içerisinde arkadaşlar ve hiç vakit kaybetmeden listenin 15. sırasındaki ülkeyle yani Pakistan'la başlayalım ve listenin ilk sıralarına doğru yavaş yavaş ilerleyelim. 15. sırada Pakistan var dediğim gibi en güçlü 15 ordu listesinde. Savunma bütçesi Pakistan'ın yıllık 11.4 milyar dolar. Toplam askeri personel 1 milyon 204 bin, yani Pakistan'ın 1 milyon 204 bin askeri var. Toplam hava gücü 1372 ki az önce söylediğim gibi bunun içinde sadece uçaklar değil, insansız hava araçları ve helikopterler de var. Sadece savaş uçağını merak ediyorsanız Pakistan'ın 356 savaş uçağı var. Muharebe tankı adedi 2200, donanma gücü ise 100. Geçiyoruz İran'a. 14. sırada İran var. Pakistan'ın bir üstünde. Savunma bütçesi 19.6 milyar dolar, yaklaşık 20 milyar dolar diyebiliriz. Toplam askeri personel 873 bin İran'da. Toplam hava gücü 509, savaş uçağı adedi ise 155, muharebe tankı 2056, donanma gücü ise 398. İşte bu güçlerle İran 14. sırada. İran'ın üstünde hangi ülke var peki? 13. sırada Türkiye'yi görüyoruz. Savunma bütçesi yıllık olarak Türkiye'nin tam 19 milyar dolar 2020 yılında. Toplam askeri personel 735 bin, yani Türkiye'nin şu anda 735 bin askeri var. Toplam hava gücü 1055, dediğim gibi uçaklar, insansız hava araçları, silahlı insansız hava araçları ve helikopterler dahil olmak üzere toplam hava gücü 1055, savaş uçağı sayımızsa 206, muharebe tankı 2622, Türkiye'nin 2622 muharebe tankı var ve donanma gücü ise Türkiye'nin 149.
Türkiye'nin üstünde hangi ülke var peki? Almanya. Almanya'da 12. sırada. Savunma bütçesi Almanya'nın yıllık 50 milyar dolar. Toplam askeri personel 212 bin, toplam hava gücü 712, savaş uçağı 128, muharebe tankı 245, donanma gücü 80. İtalya'ya bakıyoruz şimdi de, Almanya'nın bir üstünde bu listede İtalya 11. sırada. Savunma bütçesi 27.8 milyar dolar. Toplam askeri personel 357 bin, toplam hava gücü 860, savaş uçağı adedi 99, muharebe tankı 200, donanma gücü ise 249. Ve 10. sıraya, artık ilk 10'a geldik arkadaşlar. Dünyanın en güçlü orduları listesinde 10. sırada Mısır'ı görüyoruz. Savunma bütçesi yıllık 11.2 milyar dolar Mısır'ın. Toplam askeri personel 920 bin, toplam hava gücü 1054, savaş uçağı ise 215 adet, muharebe tankı 4295, donanma gücü ise 316. 9. sırada Brezilya'yı görüyoruz. Savunma bütçesi 27.8 milyar dolar. Toplam askeri personel 1 milyon 674 bin 500 asker. Toplam hava gücü 715, savaş uçağı sayısı ise 43 Brezilya'nın ve Brezilya'nın tam 437 muharebe tankı var. Donanma gücü ise 112 adet. Ve 8. sırada Birleşik Krallığı, United Kingdom'ı görüyoruz. Savunma bütçesi Birleşik Krallığı'nın 55.1 milyar dolar. Toplam askeri personel 275 bin, toplam hava gücü 733, savaş uçağı sayısı ise 133, muharebe tankı Birleşik Krallığı'nın 227, donanma gücü ise 88. 7. sırada Fransa'yı görüyoruz. Birleşik Krallığı'nın üstünde Fransa var. Savunma bütçesi 41.5 milyar dolar. Toplam askeri personel 451 bin, toplam hava gücü 1229, savaş uçağı 269, muharebe tankı 528, donanma gücü 180. Ve 6. sırada Güney Kore var. Fransa'nın da üstünde Güney Kore. Savunma bütçesi Güney Kore'nin yıllık olarak 44 milyar dolar. Toplam askeri personel, burası çok dikkat çekici, 3 milyon 680 bin askeri var Güney Kore'nin. Neden diyecek olursanız tabii ki Kuzey Kore ile devam eden gerilim yüzünden olsa gerek. Şu ana kadar baktığım listede en fazla askere sahip ülke Güney Kore. 3 milyon 680 bin askeri var. Toplam hava gücü 1649, savaş uçağı adedi ise 414, Muharebe tankı adedi 2614 ve donanma gücü ise 234. 5. sırada Japonya'yı görüyoruz. Savunma bütçesi yıllık 49 milyar dolar. Toplam askeri personel 303 bin, toplam hava gücü 1561, savaş uçağı 279, muharebe tankı 1004, donanma gücü ise 155. 4. sırada Hindistan'ı görüyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş artık ilk üçe doğru ilerliyoruz. Dünyanın en güçlü dördüncü ordusuna sahip ülke Hindistan. Savunma bütçesi yıllık tam 61 milyar dolar. Toplam askeri personel 3 milyon 544 bin. Toplam hava gücü 2123. Savaş uçağı adedi 538. Muharebe tankı adedi 4292. Donanma gücü ise 285 Hindistan'ın. Ve geldik ilk üçe. Acaba ilk üçte hangi ülkeler var? Aşağı yukarı birçok kişi bunu tahmin edebiliyordur. Ama hangi sıradalar? Bu 2020 yılında ne durumda? İşte onu da şimdi sizlerle hemen paylaşıyorum. Dünyanın en güçlü 3. ordusuna sahip ülke Çin Halk Cumhuriyeti. Savunma bütçesi Çin'in 237 milyar dolar yıllık. Toplam askeri personel 2 milyon 693 bin. Toplam hava gücü 3210. Savaş uçağı ise 1232. Muharebe tankı 3500, donanma gücü ise 777. İkinci sırada dünyanın en güçlü orduları listesinde Rusya'yı görüyoruz. Rusya ikinci sırada bu listede, savunma bütçesi 48 milyar dolar. Toplam askeri personel 3 milyon 13 bin, toplam hava gücü 4163, savaş uçağı 873 adet Rusya'nın, muharebe tankı burada en fazla Rusya'nın olduğunu görüyoruz. En fazla muharebe tankına sahip olan ülke Rusya, tam 12.950 adet muharebe tankı var. Rusya'nın donanma gücü ise 603. Ve birinci sırada dünyanın en güçlü orduları listesinde zirvedeki ülke bu senede 2020 yılında da Amerika Birleşik Devletleri. Savunma bütçesi 750 milyar dolar yıllık olarak. Toplam askeri personel 2 milyon 260 bin, toplam hava gücü 13.264, savaş uçağı 2085, muharebe tankı 6289, donanma gücü ise Amerika Birleşik Devletleri'nin 490.
Amerika Birleşik Devletleri merkezli bağımsız Global Firepower'ın 2020 raporuna göre Türk Silahlı Kuvvetleri dünyanın en güçlü 13. ordusu konumunda bulunuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri 2019 raporunda 9. sırada yer alıyordu geçtiğimiz sene. Türkiye 138 ülkenin incelendiği 2020 askeri güç sıralaması endeksinde puanı artmasına karşın 4 basamak geriledi. Listenin başında geçen yıl olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri yer alırken Rusya 2. Çin 3. sırada bulunuyor. En güçlü 10 ordu arasındaki NATO üyesi sayısı ise 5'ten 3'e düşmüş durumda. Libya'da Türkiye karşıtı Hafter güçlerini destekleyen ve geçen yıl 12. sırada bulunan Mısır, 2020 listesinde Türkiye'yi geçerek 10. sıraya yükseldi. Listede İran 14. Pakistan 15. Suudi Arabistan 17. İsrail 18. Yunanistan ise 35. sırada bulunuyor. Uzun süredir iç savaşın yaşandığı Suriye'de Beşar Esad'a bağlı Suriye ordusu endeksin 49. sırasında yer alıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, aynı zamanda yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tabii ki kanalıma henüz abone değilseniz abone olun ama benim için şu aralar en önemlisi abone ol butonunun yanındaki bildirim zilini mutlaka aktif hale getirin ki sık sık bu aralar videolar paylaşıyorum. Anında video paylaşır paylaşmaz siz de haberdar olun. Telefonunuza bildirim olarak gelsin ve istediğiniz anda uygun olduğunuzda o videoyu da izleyebilin. Yeni videolarda yeniden karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.